Denizli'de konuşulan bir başka konu daha var. Biraz seslerin yükseldiği demeyeyim de biraz daha hani tepki gösterilen bir durum var. Bununla ilgili de açıklama yapmak isteyeceğinizi düşünüyorum ben. Bu nedenle de sormak isterim size. Şimdi Avdan Termik Santrali ile ilgili aslına bakarsanız sizin de cevap vermek istediğinizi düşünüyorum biraz bu konuya. Neler söylersiniz? Yani çevreye duyarlı bir belediyecilik anlayışıyla devam ediyorsunuz.
Tabii
Bu bağlamda da bu noktada söyleyecekleriniz vardır zannederim.
ya mutlaka yani tabii ülkemizin enerjiye ihtiyacı var. Ülkemizin tabii ki enerji bağımlı olan bir ülkeyiz. Tabii ki mutlaka enerji kaynaklarını da değerlendirmek gerekir.
Gerekir. Evet.
Bunu bir kenara koymamız lazım. Yani bu ayrı bir not.
Hı hı.
Ama tabii ki o Tavas Avdan Termik Santrali konusu gündeme geldiğinde tabii biz bugün kadar herhangi bir şey söylemedik.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Gündeme geldiğinde biz Büyükşehir Belediyesi olarak 27 Nisan'da ve 30 Nisan olmak üzere iki ayrı görüşlerimizi bakanlığımıza ilettik.
Evet.
Bu ÇED'le ilgili görüşlerimizi bu noktada burada sakıncaların neler olduğunu, çekincelerimizin neler olduğunu bunu ilettik.
Evet.
Aynı zamanda yani bunları da söylemekte fayda var. Tabii biz bunları bugüne kadar dillendirmedik.
Evet.
Aşağı yukarı 17-18 gün oldu biz bu yazıları yazalı. Tabii Sayın Bakanımız Nihat Zeybekçi Bey, Grup Başkan Vekilimiz Cahit Bey ve milletvekillerimiz Şahin Tin, Ahmet Yıldız ve Nilgün Ök, İl Başkanımız Necip Filiz Bey ve ben Büyükşehir Belediye Başkanı olarak <clears throat> Çevre Şehircilik Bakanımızla da başka konularımız da vardı. Video konferans noktasında bir görüşme yaptık.
Gerçekleştirdiniz.
Bu konuyu da orada Denizli ile ilgili hassasiyetini, Denizli ile ilgili olan bu sıkıntıyı ve orada özel alanların olduğu noktasında kendilerine ilettik.
Evet.
Bu noktada bu yazmış olduğumuz yazı ve diyaloglarımızı sürdürüyoruz şu anda.
Hı hı.
Bu işin takipçisiyiz, takip ediyoruz. O noktada vatandaşlarımız inşallah biz tabii ki bu saydığımız vekillerimiz de, il başkanımız da bu konuda inşallah daha detaylı bir şey yapacağız.
Hı hı. Evet.
Bir açıklama yapacağız ama şunu söyleyeyim, biz Büyükşehir olarak zaten çekincelerimizi
Hassasiyetle yapacaksınız. Hı hı.
gönderdik. Ayrıca vekillerimize de bakanımızla görüşüldü. Bu noktada ayrıca bunlarla ilgili takipteyiz. Bununla ilgili de hep beraber inşallah yakın bir tarihte kamuoyuna bilgilendireceğiz.
Evet. Tabii Tavas sizin de memleketiniz, daha hassassınız bu konuda da.
Ya Tavas olur. Hepsi tabii ki önemli.
Sizin için tabii ki gönlünüze hepsi önemli.
Tabii Denizli hepsi bizim memleketimiz ama tabii bu işler şöyle söyleyeyim yani hassas çok önlemler var. Mesela Cumhurbaşkanımız bu konuda hassasiyetini gösterdi. Yani yakın bir tarihte 6-7 ay önce belki vatandaşlarımız hatırlarlar. Bu termik santralleri filtre takma noktasında sürenin uzatılması ile ilgili meclisten bir kanun çıkmıştı.
Evet.
Bir süre vermişti. Meclis çıkarmış olduğu kanunla Cumhurbaşkanımız o çıkarılan meclis filtre takılmaması noktasındaki sürede uzatımını veto etmişti.
Süre uzatımını reddetmişti.
Yani iptal etmişti, kabul etmemişti.
Reddetmişti.
Ve şu anda tabii filtre yapımı, takımı, imalatı falan bayağı zaman alan bir iş. Şu anda birçok termik santrali bu veto, Cumhurbaşkanımızın veto etmesi sonrasında çalışamaz durumda.
Noktada.
Şu anda çalışamıyor yani.
Evet.
Yani onun için yani Cumhurbaşkanımızın bu işlere, çevreye duyarlılığı, bizim de çevreye duyarlılığımız bellidir. Biz de zaten Avdan üzerinde noktası olarak tüm detaylarıyla o ÇED raporunda da tüm sayfaları bizim teknik arkadaşlarımız tek tek inceledi.
Evet.
O noktada biz de bir rapor oluşturduk. Çekincilerimizi içeren o raporu da bakanlığımıza gönderdik. Bakanımız da bunu inşallah dikkate alacağını noktasında bir olumlu şeyimiz var ama tabii bunu sonuçlandırmadan da paylaşmak kamuoyunun bugüne kadar şey ettik, sustuk.
Bir şey söyleyemiyoruz tabii ki.
Paylaşmak istemedik ama inşallah yakın bir zaman daha geniş grup başkan vekilimizin, milletvekillerimizin ve il başkanımızın olduğu, benim de olacağım.
Kapsamlı bir açıklama.
İnşallah bir geniş bir kapsamlı bir şekilde açıklama inşallah yapmayı düşünüyoruz.
Evet.